Vatikan'ın derinliklerinde yüzyıllardır bozulmadan kalan cesetler gerçekten var mı? Azizlerin mumyalanmadığı halde çürümeyen bedenleri gerçek mi, efsane mi? Katolik dünyasında bazı azizlerin cesetlerinin mucizevi şekilde çürümediği iddia edilir. Bu duruma incorruptibility denir. Yani hiçbir müdahale olmadan bedenin bozulmaması. En bilinen örneklerden biri Azize Bernadette Soubirous. bin sekiz yüz yetmiş dokuzda öldü. Yıllar sonra mezarı açıldığında bedeni neredeyse hiç bozulmamıştı. Şimdi Fransa'da cam tabut içinde sergileniyor. Ama esas mesele şu, gerçekten çürümedi mi? Uzmanlara göre bunun mantıklı açıklamaları var. Kuru hava, toprak yapısı, doğal antiseptikler ya da bilinçli mumyalama teknikleri. Ama Vatikan bazı vakaları açıkça mucize ilan ediyor. Örnek mi? Aziz Silvan. Roma'da bin yedi yüz yıldır neredeyse bozulmamış gibi duran cesediyle sergileniyor. Ama dikkat, bu cesetler önceden seçilip mumyalanmıyor. Çoğu, yıllar sonra tesadüfen açıldığında bozulmamış halde bulunuyor. O zaman da tanrısal bir işaret denilerek mucize ilan ediliyor. Aziz olmak için bu şart değil ama süreci hızlandırabiliyor. Peki cesetler neden yıllar sonra açılıyor? Çünkü aziz ilan edilecek kişilerin cesedi incelenmek istenir. Ayrıca Katolik geleneğinde kalp, dil, kemik gibi parçalar kutsal emanet sayılır. Bu parçalar farklı kiliselere dağıtılır, hac merkezlerinde sergilenir. Kısaca inanç plus organizasyon plus hac turizmi. Gerçek ne olursa olsun bu cesetler hala milyonları etkiliyor. Bilim diyor ki doğal, kilise diyor ki mucize. Kaydet, bir gün bir kiliseye gittiğinde cam tabutta yatan bir beden gördüğünde hatırlarsın.